Evet, rakibim geldi, Bayern Münih. 2899 kolektif gücü var. Rakibin takımına bir bakalım. Yine aynı takım değil mi? Ama takım güzel. Hazırım kanka, başlayalım. Görelim bakalım kim kime yenecek. Hernandez ile başlayan top. Alphonso Davies. Davies. Messi. Evet. Neymar bile geldi defansa. Rafael Leao. Messi. Ne? Evet. Harika bir pas. Rafael Leao. Leo. Cristiano. Oliver Kahn'a takıldı. Cristiano Ronaldo. Cafu. Xavi. Xavi, Xavi, Xavi. Xavi ne lan? Xavi. Ay, Casio süpersin. Son Heung-min. Çok güzel bir oynayış tarzı gerçekleştiriyorum gerçekten. Oho, Neymar. Davies, Pavard, Aşırı, Neymar, Ronaldo. Ya abi bırak. Pozisyon değişimi abi. Ekran değiştir. Heh. Duran topu kullanan 80 Pavard değil o. Bellingham. Ronaldo var mı lan? Ronaldo'nunki kaç? Hadi lan oradan. Çok güzel bir şut. Top Oliver Kahn'da.
Neymar çok güzel geçmişti ama top ona takıldığından dolayı Mide Light, Xavi, Kevin Rodriguez. Evet, Ferdi, Bellingham, X, Xavi, Rodriguez, Son. Son geliyor. Evet, çok harika bir pas olmasa da topu kurtardı. Ferdi, Bellingham, Neymar. Çok hızlı bir şekilde Rafael Leo, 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 Oliver Kahn. Şaka gibi bir golü kaçırdım ya. Davies, Alphonso Davies. Evet, Neymar. Yine Neymar. Yine Neymar. Abi Palivan'ı da sana da Ferdi. Ferdi koşuyor. Ferdi çok hızlı. <laughs> Kevin Rodriguez. Evet, o top bende diyor Pavard. La la la. Mide Light. Abi gol. Çok büyük hata yaptı ya. Ya. Tamam, ben de gol atacağım abi artık ya. Yeter. Fantazi yaşatmayacağım. Alphonso Davies. Davies. Evet. Ay. Çok güzel sıyrılırdı da. İşte. Çok güzel sıyrılırdı da işte ya. 1-0. Yeniliyorum. Bence şöyle bir şey yapabilirim. Mbappe'yi şuraya alabilirim. Ondan sonra Ronaldo'yla da Kane'i değiştiririm. Ve başlarım. Çok güzel de bir maç döner bence. Yani inşallah yeneceğiz. İnşallah. Harry Kane, Bellingham. Evet. Çok güzel vermişti. O top eğer ki geçseydi çok güzel bir top haline gelecekti. Alphonso Davies. Çok uzaktan oynuyor bizim takım. Lionel Messi. Leo Martinez. Evet, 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 evet. Hadi Lionel.
Şaka mı ya? Lionel Messi dribbling atamayıp adamı geçemedi ya. Ay ne oynuyorsun o zaman yani? Abi git maşkolik ya. Ay son anda. Son anda. Erik. Abi o foul ha. Ama yalnız ha harbi. O top çıktı çıktı çıktı. Aynen aşırı derecede saçma ya. Çok hızlı gördü. Evet, Vieira. Şaka gibi gol yiyeceğim diyecekken Casio. Çok güzel kurtardı abi adam. Daha ne diyeyim yani, helal olsun adama. Lan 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 lan. Neymar. Neymar koştu. Kales. Ferdi, Bellingham. Aşırı iyi bir şekilde pasını verdi Alphonso Davies. Davies hızlı gidiyor. Davies gördü oradan Harry Kane'i. Harry Kane gördü. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Ay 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 ay. Oliver Kahn'ı güzel hakladı. Kylian Mbappe. Davies topu güzel taşıdı. Mbappe sadece zaten dokunmak kalıyordu. Aşırı iyi bir pas derken gelmedi. Gelseydi eğer ki çok iyi bir pas olacaktı. Evet. Abi, yani Neymar var değil mi? Neymar'a atabilirsin. Aa, Mbappe. Ay ay abi şaka gibi. O top nasıl benim ayağım altından geçti lan? Leo Martinez'e. Ve bana gol sevinci yaptı.
Neymar. Çok ani bir gelişme. Hızlı bir ataktan ve gol. Harry Kane. Harry Kane dedi bana gol sevinci yapma. <laughs> Reşo. Harry Kane çok güzel bir şekilde geldi. Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe. Maç 2-2'de bitse hiç umurumda olmaz. Mide Light. Rafael Leao güzel çaktı ama tam oturtamadı galiba. Ama nasıl Ferdi çok güzel geliyorlar. Xavi. Rakibin güzel gelişi sona erdi. Maç 2-2 bitti. Çok güzel bir maçtı. Rakibin eline koluna sağlık. Çok güzeldi, çok güzel.